Hayatımızda birçok durumla karşılaşırız ve ya filmlerde, dizilerde ya da kitaplarda bir şekilde bu durumların yansımasıyla karşılaşırız. Bugün sizlerle Peynirimi Kim Kaptı kitabında geçen herkesin hayatında yaşadığı evreleri kahramanlar üzerinde inceleyeceğiz. Haydi gelin başlayalım. Kitabın 4 kahramanı var. Mırın, Kırın, Koşarca ve Koklarca. Kahramanların her biri bir insan kişiliğini yansıtıyor. Bunların ikisi yani Koklarca ve Kaynarca fare olarak, diğer ikisi yani Mırın ve Kırın da insanlara benzeyen özellikler taşıyor. Fareler bir labirent içinde koşarak peynirlerini bulmaya çalışıyorlar. Koklarca bu ikili arasında kokuyu en iyi alan olduğu için Koşarca'ya yön veren nitelikte. Koklarca labirent içerisinde koşarak peynirleri bulur ve ardından Koşarca'yı da bulduğu kokuya doğru koşturur. Burada kitap bize bazılarının yönetilmesi gerektiğini ve hayatları için bu yönetmenin gerekli olduğunu gösterir. Yani birisinin eksikliğini başka biri kapatabilir. Mırın ve Kırın ise insanlarla aynı özellikleri taşımakta. Bu iki kahramanımız da farelerle aynı kaderi yaşamakta ve onlar da aynı labirent içerisinde peynir arayışı içindeler. Uzun bir arayışın sonunda bu dörtlü peynir istasyonlarından birini keşfeder. Epey uzun bir süre bu istasyonda kalırlar. Çünkü akıllara sığamayacak kadar peynir var bu istasyonda. Peyniri bulmalarının sevinciyle kendilerinden geçip peynirleri günden güne tüketmeye başlarlar. Ta ki peynir istasyonundaki peynirler bitene kadar. Fareler tekrar peynir arayışına gidiyorlar. İnsanlarsa peynirlerini birilerinin aldığını sanıp duvar delip yer kazıyorlar. Uzun çabalar sonucu peynirleri bulamayınca da birinin aldığını ve eninde sonunda geri getireceğini düşünüp beklemeye başlıyorlar. Tabii ki de kimse peynirleri geri getirmiyor. İnsanlardan biri biz de gidip arasak mı dediğinde diğeri ona bu işin zor olduğunu söyleyip gözünü korkutuyor. Labirentin tehlikeli olduğunu, bekledikleri yerde kalmaları gerektiğini söylüyor. Peyniri aramak isteyen kahramanımız bir süre daha bekliyor ancak sonradan dayanamayıp oradan ayrılıyor. Labirent içinde peyniri aradıkça anlıyor ki peyniri aramak onu tüketmekten daha zevkli oluyor. Bu onun için bir amaç ve heyecan oluşturuyor. Yolda giderken karanlıktan geçtiği vakit bir çukura düşüyor. Zor bela oradan kurtuluyor. Ancak pes etmez ve ilerlemeye devam eder. Önüne bir çukur daha çıkar ama bu sefer çukuru fark edip düşmez. Derken bir peynir deposu bulur. Ancak içinde çok az peynir vardır. Ama bu depo ona cesaret ve güç verir. Bu arada deponun içinde ne kadar peynir olduğunu ve ne kadar taze olduklarını not eder. Tabii bu arada arkadaşlarını da unutmaz. Geri döner. Bakar ki arkadaşı perperişan vaziyette. Duvarları kırmakta. Ona yaşadıklarını anlatır ve gelmesi için ikna etmeye çalışır. Ancak sonuç olumsuz olur. Hala bekleyen kahramanımız bir gün peynirlerinin geri geleceğini düşünür. Peynir arayışında olan karakterimiz tekrar yola çıkar. Bu sefer her duvara işaret koyar. Çünkü bir gün arkadaşının da arkasından geleceğini umar. Bir iki depo daha bulur. Bunlar da az peynir olduğu için her defasında yeniden yola çıkar. Sonunda inanılmaz büyüklükte bir peynir deposu bulur. İşin en ilginç tarafı iki küçük fare burayı bulalı çok uzun zaman olmuş.
Depoyu bulan insancık arkadaşının gelmesini dört gözle beklemektedir. Peynirimi kim kaptı? Ana konumuz bu değil. Kapan kaptı. Önemli olan yenilerini bulabilmek ve bulunan peynirin bir gün biteceğini unutmamak ve bunun için yenilerini bulmak lazım. Herkesin bu kitaptan çıkarması gereken derslerin olduğunu düşünüyorum. Kitap her yönden değişimin şart olduğunu, çabalamanın ve vazgeçmemek gerektiğinin büyük bir kanıtını gösteriyor. Kitap bu bakımdan kişisel gelişim kitabı sayılabilir. Hatta çoğumuzun farklı yönlerden bakıp ve kendi öz eleştirimizi yaparak yeni sonuçlar çıkarmamızı sağlayacak harika bir kitap. Peynirimi Kim Kaptı kitabı hakkında yaptığımız bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Video ve istediğiniz içerikler üzerine de yorum yapmayı unutmayın. Borsa dünyası, para tasarrufu ve zenginlik üzerine yaptığımız videolardan yararlanmak için de kanalı ziyaret edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.